Merhaba, Sedef'in restoranı, buyurun. Tabii, rezervasyon alıyoruz efendim. Hayır, biz pandemiden etkilenmedik. Hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Buyurun, kaç kişi olacaksınız acaba? Tamam. Evet, spesiyallerimiz mevcut. Yapıyoruz. Tamam. Tabii. Tatlılarımız da var. Tabii ki efendim. Teşekkür ederim. Tırr. Alo, Sedef'in restoranı, buyurun. Aa, merhaba. İyiyim, sen nasılsın? Evet, yoğunum. İşler güzel. Akşama mı? Tabii. Tabii ki ağırlarım sizi. İki kişi olacaksınız, öyle değil mi? Tamam. Tamam, anlaştık o zaman. Buyurun, bekliyorum. Görüşürüz.